Hayırlı akşamlar efendim. Menümüzde biber dolmamız var. Aslında bu biber dolmamızın videosunu dün atmam gerekiyordu ama bir türlü elim değmedi. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Nasrettin Hoca avradın çok geziyor demişler. Nasrettin Hoca da demiş ki avradım çok gez, ara sıra bizim eve de uğrar demiş. Biz de ya gezmeye gitmeden ya da gezmeden erkenden gelince ev ahalisinin yemeği hazır olur. Ben ikisini de yapmadığım için hemen koştur koştur geldim. Dolabımda hamur vardı. Bir hamur işi yapıverdim ki kocam sinirlenip gelince masaya yumruğunu vurmasın. Neyse Bahtiyar sen gaza gelip de gelince masaya yumruğunu neyin vurma. Masamız cam kırılır, masrafa gireriz. Malamat ettin Derya, bir biberlerin kapağını açamadın. Neyse ikincisini de başardın. Biberlerimizi güzelce dolduruyoruz. Ben domates koymuyorum biberin ağzına, kendi kapağını koyuyorum. Evet, tek tek tenceremize dizdikten sonra inci gibi olmuş maşallah. Zeytinyağını, kaynar suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Oh, sen burada piş, ben geliyorum. Geziyorsam da hayırlı bir iş için geziyorum bu arada. Yakında öğrenirsiniz. Biberlerimizi evet pişmiş, gayet güzel bakıyoruz. Evet, mis gibi olmuş kıymalı biber dolmamız. Afiyet olsun bize.